Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere YouTube kasma hilesini göstereceğim. YouTube abone hilesini göstereceğim. <clears throat> Arkadaşlar, e, öncelikle abone, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. <clears throat> Videolar gelecek. Ben sekizinci sınıfa gittiğim için bu aralar video atamıyorum. L G S'ye falan çalışmam lazımdı. <coughs> E, yapmanız gerekenler hemen Google'a girip YouTube kazan yazmanız lazım ve ilk siteye tıklamanız lazım. Arkadaşlar Play Store'dan çok uygulama var. Onların hiçbiri işe yaramıyor. <coughs> Onlar çok uygulama olduğu için her biri, her bir insan farklı bir uygulama yüklediği için hepsi bir yerde toplanmadığı için siteler daha iyi ve daha güvenilir. <coughs> Gördüğünüz gibi burada yüz iki bin üyesi var. on iki milyona yakında e, etkinliği var. iki bin beş yüz T L, iki bin beş yüz T L'de <clears throat> bu arkadaş, bu hesap site e, para vermiş. Buradan üç noktaya tıklıyorsunuz, giriş yapa tıklıyorsunuz. Eğer ilk defa siteye giriyorsanız kayıt diyorsunuz. <clears throat> Buradan kullanıcı adı, e-posta, şifre, cinsiyet, ülke yazıp K V K sözleşmesi okudum ve kabul ediyorum yazıp kayıt ola tıklıyorsunuz. Ve size şöyle bir şey diyecek. E, başarılı oldu, lütfen giriş yapın diyecek. Giriş ekranına geliyorsunuz. Ben burada girişlerimi yapacağım, şifremi falan yazacağım ve videoya tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. <clears throat> Şifreyi falan, isminizi falan yazdığınızda giriş yapa tıklıyorsunuz. <clears throat> Benim internetim biraz yavaş. Ve önünüze böyle bir ekran geliyor. <clears throat> Size ilk başta puan üç yüz verecek. Toplam etkinlik ve bugünkü etkinlik ise sıfır olacak. E, hesap bakiyesi de her kullanıcıya zaten elli kuruş veriyor. E, diyeceksiniz ki tabii ilk aklınıza gelen nasıl abone kazanacağım, nasıl izlenme, beğenme kazanacağım. Buradan içerik ekleye tıklıyorsunuz. <coughs> Alta gidiyorsunuz. Buradan bana böyle bir ekran geldi. Eğer ilk defa katılıyorsanız bu siteye, e, size şöyle bir şey diyecek. E, şöyle bir şey diyecek, işte on tıklama yapmanız lazım. <coughs> on tıklama la-, yapmanız lazım diyecek bu, e, arkadaş.
on tıklama yapmanız için de en alta gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne yapmanız siz seçeceksiniz. Mesela neyi izleyeyim, neyi abone olayım, neyi beğeneyim. Ben burada izlenmeden tercihim. Siz buradan abone olabilirsiniz başka kanallara. Yani bu sitenin döngüsü şey. Herkes birbirine abone oluyor. Herkes birbirini izliyor. Herkes birbirine like atıyor. Buradan videoyu izle diyorsunuz. Puan da veriyor tabi. Video kullanılamıyor. Geç. Hemen alta gidiyorum. Şunu izliyorum. Mesela bu videoyu izleyelim. Birazcık acıkabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. <clears throat> yirmi saniye bunu izleme, izledikten sonra bu arkadaş bize yirmi dört puan verecek. Puanlar da çok önemli arkadaşlar. Şu an ben acıktım. <clears throat> Puanın hesabına geçmesi için tıkla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi puanım yükseldi ve toplam etkinliğimde on üçten on ikiden on üçe yükseldi. Ee, siz bunu yapa yapa on tane tıklamayı geçmeniz lazım. Benim on üç. Ben geçtim ve puanım da bayağı yükseldi. Şimdi bu on tıklamayı yaptıktan sonra içerik ekleye tıklıyorsunuz. Aşağı gidiyorsunuz. Buradan tür, ben YouTube abone diyorum. Buradan diyor ki eğer bin aboneden fazlaysanız abonenizi gizleyiniz falan diyor. Buraya kanalınızın linkini koyuyorsunuz. Hemen bir de bir kanalımıza gidelim. <clears throat> Buradan üç noktaya paylaş diyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Ancak buraya cümbür cemaat yapıştır yapmıyorsunuz hepsini. Gördüğünüz gibi burada bir uyarı veriyor. Diyor ki direkt yazmayın. Sadece channel'dan sonrakini kopyalayıp yapıştırın diyor. Şurada channel'dan slash'tan sonrakini yapıştırın diyor bu arkadaş. Biz de hemen channel şuradan silmeye başlıyoruz ve evet gördüğünüz gibi orana yapıştırdık. Puan kaç puan vereceksiniz diyor. Yani size abone olan kişiye kaç puan vereceksiniz? yirmi beş. Buradan tüm cinsiyetler mi? Evet. Tüm ülkeler mi? Evet. Buradan içerik ekleye tıklıyoruz. Buradan hemen gidiyoruz ve diyor ki YouTube hesabı başarıyla eklendi. Eğer dediğim gibi o channel ve slash'ı silmezseniz size diyecek ki YouTube hesabı mevcut değildir. Aynen böyle diyecek. Eğer içeriğinizi görmek istiyorsanız içeriklerime tıklıyorsunuz. <clears throat> Aşağı gidiyorsunuz. Neydi? Eklediğimiz YouTube aboneydi. Gördüğünüz gibi şurada aktif durum. Şuradan düzenle tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Kaç kişi tıklamış onu da görmek için şurada gördüğünüz gibi bugünkü tıklamalar.
mevcut. Evet, benim göstereceğim bu kadardı. Aynı anda abone ve izlenme ve beğeni de verebiliyorsunuz. Ee, ben onları göstermeyeceğim. E, mantık aynı zaten. Hatta sizin için onları da göstereyim. İçerik ekleye tıklıyoruz tekrar. <coughs> Aşağı gidiyoruz. Buradan türü seçiyoruz. Mesela YouTube izlenme diyelim. yirmi saniye. Videonun U R L'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Burada herhangi bir, herhangi bir şeyi silmenize gerek yok. Yapıştırdıktan sonra videoyu buradan video başlığını yazıyorsunuz, bir iki kelime falan. Puanı buradan yine seçiyorsunuz. Buradan tüm cinsiyetler ve tüm ülkeleri seçiyorsunuz. Ve içerik ekleye tıklıyorsunuz ve yine e, yöntem aynı, yine e, eklenmiş oluyor. Görmek için tekrar içerik eklemeye tıklıyorsunuz. E, peki diyeceksiniz ki ben buradan nasıl e, para kazanabilirim? E, tabii ki de onu şimdi bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü çok uzun olacak video. Eğer onu da göstermemi istiyorsanız e, yorumlara yazın ya da like atın. Ben anlarım zaten. E, bir de eğer bu hesabı ben şöyle e, bir beş bin puan yapayım, birisine çekiliş edeyim diyorum. Ne dersiniz? Yorumlara yazın. E, hem siz yorulmamış olursunuz, hem ben de like almış olurum. Her neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ayrıntıları fark etmişsinizdir. Benlik bu kadar. Ee, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, şöyle bir kontrol ediyorum. Bir şey unutmuş muyum? <clears throat> Evet, bir şey unutmamışım. Ee, <clears throat> hepinize görüşürüz diyorum. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. İyi günler dileriz. Görüşürüz. Artık ne yaparsanız bilemem. Görüşürüz.